Size bir şey soracağım ya. Aklımda da bu konuyla ilgili makale yapmak var. Yani ben bugünü çok söylerim de ama hiç makalesini yazmadığım bir konu. Soru şu. Her insan eylemi bencilce midir? Benim bu yayını açmam, sizin bu yayını dinlemeniz, kedinize mama vermeniz, hasta olan annenize bakmanız, karı kız kovalamanız, aklınıza ne tür eylem geliyorsa gelsin. Çılgın, rutin, şu bu, her insan eylemi. Sizce bencilce midir? Yoksa tamamen sırf karşıdakinin, sadece karşıdakinin iyiliği için mi iyi eylemlerde bulunuruz? Şimdi yes yüzde elli üç, büyük ölçüde otuz iki, hayır yüzde on beş. Hayırla yüzde on beşle uğraşacağız. Şimdi psikolojik egoizm her insan eyleminin bencilce olduğunu söyleyen görüş. Bir de predominant egoizm var. Psikolojik egoizmin taviz verilmiş hali. Örneğin bir asker bombanın önüne atlıyor, on beş arkadaşı kurtuluyor, kendisi ölüyor. Hani bencillik bunun neresinde gibi zorlayıcı bir soru soruyorlar psikolojik egoistlere ki bunun altında da askerin kahraman olma isteği, eğer yapmasaydı çekeceği vicdan azabından kaçmak falan gibi bencil şeyler bulabilirsin yeterince indirgemeci olursan ama bir de predominant egoizm var. O da diyor ki tamam, askerin arkadaşlarının hayatını kurtarmak için bombanın önüne atlaması fedakarlıktır. Evet, ama bunlar o kadar nadirdir ki şok anlarında falan olur. Çok nadirdir. Büyük çoğunluğu insan eylemlerinin bencilcedir der. Yani ben predominant egoizmi mantıklı buluyorum ama bence psikolojik egoizm doğru. Bence kendini, askerlerini korumak için bombanın önüne atan asker bile bencilce içgüdülerle davranıyor. Sadece dışarıdan biraz daha böyle köşesiz gözüküyor eylem. Buradaki çoğu insanın bununla hemfikir olmasına şaşırdım. Çünkü egoizm felsefede pek sevilmiyor. Psikolojik egoizm bilhassa. Zaten benim savunduğum pozisyonlar hep savunulmayan pozisyonlar. İlahi buyruk teorisi falan. Çoğu kişi reddeder. Psikolojik egoizmi de savunuyorum. Çoğu kişi reddeder. Filozoflar. Bence kesinlikle her insan mot- eylemi bencil motivasyonlarla oluyor. Ya bencilce bir motivasyon duymadan hareket etmeyi ben algılayamıyorum. Ha, elimi niye havaya kaldırdım? Size daha güzel kendimi ifade etmek için elimi havaya kaldırdım diyelim. Hani konuşmalarımın jestlerle süslersem daha iyi size kendimi anlatırım diye. Bunda bile bir bencillik var. Alelade her hareketimizde bile bir bencillik var. Bu bana fışkıran bir gerçek, berrak bir gerçeklik gibi geliyor ama çok itiraz alıyor. User'cım teşekkür ederim. Benim gençliğimden beri kendime söylediğim bir söz vardır. Merhamet çiçektir, her dağda yetişmez. Güzelmiş.
Biraz hileli. Dur, ben cevaplarınızı okuyamadım ya. Biraz bencillikte, bencildeki olan birey olan ben ise hayır. Eğer genlerim ise evet. Yaptığım her eylem. Ya bu Dawkins'in gencil ben teorisi. Ona göre genler bizi bir makine olarak kullanıyor ve amaçları kendilerini aktarmak. Yani bu çok e, Dawkins'in bencil geni beni çok açan bir bencillik anlayışı değil. Yani o bencilliğin bile içine sıçmış. Tamam, din felsefesinin içine sıçtın, dinlerin içine sıçtın da bari şu bencillik konusunun içine sıçma yani. Gen dediğin şey bilgidir. Bilgiler beni nasıl yönetecek ki? Nasıl bana bilgiler emir verecek kendini aktarmak için? Ben sadece genlerin kullandığı bir makine olduğumuzu kesinlikle düşünmüyorum. Özgür iradeye yerde bırakmaz bu. Eğer biz genlerimizin kullandığı makinelersak özgür irade yok. O zaman bir tecavüzcü ayıplama, hapse atma, zor kullanma hakkına da sahip olamaz. Adam diyecek ki kader olarak genlerim beni böyle, işte böyle dizayn edilmiş genlerim, determinist evren. Evren gibi genlerim de determinist. Bu genler beni bu eylemi yapmaya itti. Ben de kader olarak tecavüz ettim. Böyle yırtarsın o zaman. Bencil gen hiç beni açmıyor. Hiç hiç açmıyor. Ya gen bencildir yine okuyun. Bakış açısı açar hele bu konularla ilgiliyseniz de. Yok. Zaten en çok getirilen eleştirilerden biri de o yani. Nasıl oluyor da gen adını verdiğimiz bilgi bir özneymiş gibi bizi kullanabilir? Yani tamam, genlerimiz bizi yönlendiriyor ama nihai karar benim özgür irademde değil mi? Nihai yargıç genlerimse e boku yedim, bana hiçbir yer yok demek ki bu dünyada. Hiçbir özgür alan yok ve özgür irade yok o zaman. Özgür irade yoksa da ahlaki sorumluluktan bahsedemiyoruz. Kahraman olmak yaşamaktan daha büyük bir değermiş o asker için Cemre. Psikolojik egoizm. Evet, işte bu tür şekillerde açıklayabiliyorsun. Ama bunlara da çok indirgemeci diyorlar. İndirgemeci, indirgemeci öyle ama ya. Genler bir özne değil ama elek gibi. Elek içine giren taşla pirinci ayıramaz ama doğa kanunları ile günün sonunda bilinç sahibi gibi eleyebilir. İşte gibi gibi. O yüzden genler bencil olsa bile, yani beni bazı şeylerle donatsalar da, yönelimlerle donatsalar da, eğer genlerimin kullandığı makinaysam Dawkins'in tabiriyle ben özgür irade ve moral responsibility göremiyorum burada.
Genleri öyleymiş adamın, ne yapsın? Bir yükümlülüğü yok ki bundan. Bir insana tek kollu doğdu diye kızamaz. Ben de böyle ahlak anlayışıyla doğmuşum. Tuttuğumu çarpıyorum, dolandırıyorum. Genlerim buna yönelik. Ağzımda laf yatıyor, yapıyor. İnsanların güvenini kazanıp komisyon alıyorum. Para kaybettiriyorum onlara para kazanmak için. Ne diyeceksin ki bu adama? Benim genlerim de böyle bir elekten geçmiş diyeceksin o zaman. Dawkins yine sıçmış mı? Ya bu sefer enteresan sıçmış ama. <laughs> Gencil ben teorisi ya da tezi mi diyelim, teorisi mi diyelim. Enteresan. Enteresan. Katılıyor muyum? Hayır. Sıçmış demek biraz sanki iddialı olur ya. O kelimeyi kullanmak istemedim. Dawkins gibi bir adama karşı bile. Ama ı-ı, bencillik o değil. Ben bencilliğin bilinç sahibi olmamızdan kaynaklandığını düşünüyorum ve insan olmamızdan kaynaklandığını düşünüyorum. Yani çok detaya gerek yok yani. İnsansan bencil motivasyonlarla hareket edeceksin. Özgür iraden var. E, mutlu olmasını istediğin bir bilincin var. Değil mi? Evet, Dawkins demişken bir kitap önerelim. Bilim ne değildir Alper Bilgili. Kesinlikle. Bencilce yaptığımız her hareketin bencil bir temeli de yok ama, ama, tam, ama tamamen özgür iradeye bağlı değil. Hı. Özgür irade yok, yaratmasaydı beni kötü olarak. Yaratmasaydı beni kötü olarak. Oh ne güzel. Bokları ye ye, sıfır sorumlulukla çık işin içinden. Ama bir şey başarınca ben yaptım. <laughs> Tabii. Ben yaptım. Bokluk gelince kader. <laughs> Ne güzel amına koyayım. Hayatta başarısız olmak imkansız bu formülle.